Merhaba arkadaşlar. Şimdi kaydırak gezisi yapıyoruz bu oyunda. Şimdi biraz ilerledim. Diğer videomda başları da görebilirsiniz. Şimdi ben şunları atayım. Tamam, attım. Nereye gittiler bilmiyorum artık. Hayır. Ne yapıyorsunuz? Hayır. Şu taraftan. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Diğer taraftan olmaz. İyi tamam. Kara deliğe atlayayım size. Aferin ya. Hayır, şurası, şurası. Ah, hayır, hayır. Arkadaşlar bu oyunu gerçekten paralı olması gerçekten hak ediyor oyun. Hayır, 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 hayır. Bu taraftan, bu taraftan. Hayır. İyi atlayın ya. Bana ne? Atlayın. Hadi. Arkadaşlar bu oyun gerçekten çok güzel bir oyun. Ha tamam. Biraz da şuraya, şuraya. Oh. Aralarda delik bıraka bıraka. Arkadaşlar artık ben bıraktım. Nereye giderlerse <laughs> gitsin. Burası bırakmadım hala. İşte yapayım. Arkadaşlar bu ne zaman bitecek bilmiyorum ya. Heh, bitti. Hadi katılın buraya. Kara deliğe atlayacak. Ah, burası büyük bir şey yapıyoruz. Kara deliğe kaydırak gezisinin sonlarına geliyoruz. Tamam arkadaşlar, buraya katılın. Hadi biz biraz da şuraya. Siz düşmek istemeyenler. Ya da buraya gelin hadi. Tamam arkadaşlar. Ne zaman bitecek merak ediyorum. Herkes koşuyor, tamam. Arkadaşlar biraz böyle uzun sürüyor, sıkılıyor bilirsiniz ama gerçekten bu çok güzel yapmışlar. Bu oyunu gerçekten kim kodladıysa muhteşem yapmış. Bu ne ya? Tamam. Arkadaşlar ben olduğu yerde bırakıyorum. Ha, şunlar şuraya gelsin. Hı, tamam arkadaşlar, şundan kara deliğe atlıyorlar. Aferin size. Hayır. Nereye gidiyorlar bunlar? Ha, buraya atlayın, buraya. Arkadaşlar hiç kısa sürmüyor. Yorumlara aldanmayın. Yani hiç kısa sürmüyor. Oyun çok uzun. Şöyle bir güzel şey yapalım.
Arkadaşlar atlatıyorum şöyle. Oh, şöyle bir, şöyle bir, şöyle bir. Arkadaşlar ne kadar fazla sperm varmış burada ya. Arkadaşlar galiba bunlar sperm, bilemiyorum. Çünkü yani sonuçta kids diyor. Yani çocuk muyuz biz? Bu dünyada bu kadar çocuk mu var merak ediyorum. Atlayın atlayın. Ay gitmeyin artık. Şuradan bir gidin. Şöyle. Şurayı da koparalım şöyle. Arkadaşlar ne zaman bitecek ya? Bilemedim gitti. Arkadaşlar bir de bir şak yapıyorlar. Çok güzel oluyor. Ben de bunu bu ne diye bir video var. Ondan izledim. Hı hı. Bitsin artık. Bitsin. Arkadaşlar ben uyuyacağım. Nasıl? Atlıyorlar. Atlayın o zaman. Çok istiyorsanız atlayın hadi. Oo, ne kadar var bunlardan. Çok fazla. Arkadaşlar ben bu işi anlayamadım. Arkadaşlar bu ne zaman bitecek? Bir durun yani. Ne kadar daha devam edecek çok merak ediyorum. Ha şöyle bir. Arkadaşlar sonunda bitti. Doğru yerden bulursak doğacağız. Yine kalın bağırsağa girdik. Arkadaşlar bu bir damar mı acaba bilmiyorum. Çok bir içim rahatsız ediyor bu sesler fıçık fıçık. Ben konuyu anlayamadım. Iy, iğrenç. Arkadaşlar şöyle bir girelim. Arkadaşlar <laughs> hangilerini sokacağım bilemedim ya. Şu. Arkadaşlar şöyle büyük bir dalga yapmak gerekiyor. Allah. Arkadaşlar içeri sokamıyorum. Ne oluyor? Oyun mu buglanıyor?
Şuradan şöyle. Arkadaşlar bunu yapmak çok zor gerçekten. Bir de arkadaşlar bunu hep bilgisayardan oynuyorlar. Ama tabletten daha da eğlenceli oluyor. Size ya telefondan ya da tabletten. En güzel arkadaşlar tabletten çok daha iyi oluyor bence. İzlemesi zevkli mi bilmiyorum ama yapması gerçekten çok zevkli. Size de tavsiye ediyorum indirmenizi. Ben şöyle büyük bir dalga alsam yoksa geriye kaçıyorlar. Şöyle büyük bir dalga. Şöyle. Şöyle. Şöyle herkese gidiyoruz aşağıya. Şimdi ben bunları yıkayacağım. Nasıl bir şey ya? Arkadaşlar gerçekten seslerini de çok güzel yapmışlar. Ha, hangisi bendim? Şuradaki. Oo arkadaşlar çok güzel yapmışlar. Arkadaşlar şöyle bir büyük bir şak alalım. Arkadaşlar şunların bir doğmasını beklesek çünkü oyun buglanıyor öyle. Geldiniz mi? Şöyle büyük bir şak alalım sizden.
You do it. No, you do it.
No, you.
Yes. No, you. No, you.
No, you.
No, you.
No, you.
No, you. No, you.
No, you.
No, no, you. No, you.
No, you. No, you.
No, you.
No, you.
No, you. No, you. No, you.
No, you.
No, you. No, you. No, you.
No, you.
No. You. No. You.
Arkadaşlar bunun sonu gelmeyecek.
No. You.
No.
You. No. You.
No. You.
No. You.
No. You. No. You.
No. You.
Arkadaşlar bunun sonu gelmeyecek ya.
You. No. You. Yes.
Buna verin.
No.
Dur bir dakika.
Yes.
You.
All right.
Arkadaşlar galiba. Arkadaşlar bunu bir yukarı çıksak acaba? Neden bana kaçıyorsunuz? Kötüler. Ve yanlış yere yüzüyorum. Evet. Yanlış yere yüzüyorum. Aferin. Beni sevmiyorsunuz. Arkadaşlar ben şu anda yanlış yöne yüzüyorum. Agreed yapmam. Arkadaşlar ben bir yerden gördüğüm üzere yukarı çıkmam gerekiyor. Arkadaşlar bunun bir sonu gelecek mi acaba? İşte. Arkadaşlar bunu kesmedim ben. Arkadaşlar şaka şöyle başlatsak. Hepiniz lup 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 lup. Komutan benim. Doğru yere yüzersek doğacağız. Çocuklar. Ay yine kalın bağırsağa gir. Hayır. Abi olmaz. Hayır. Ne yaptık biz? Hayır, kalın bağırsağa girin. Kalın bağırsağa bir aralar girmekten nefret ediyorum. Ama arkadaşlar. Ha, şöyle. Allah. Olmaz olmaz. Şuraya şuraya.
Hadi yiyorsun. Hadi şöyle içeri. Hah. Bir sen kaldın. Hadi içeri. Sonunda. Şöyle arkadaşlar çok büyük böyle bir dalga yaratmak gerekiyor. Gir, gir, gir canım gir. Arkadaşlar kaç tane vardı bundan? Ha. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Şöyle içeri giriyoruz. Allah. Ben sizi yol ayrımlarına sokacağım. Sen buradan şöyle büyük bir şey yapalım. Siz şuradan, sen şuradan ayrı yerlerden sokuyorum. Belki bir şey olur diye. Siz de şuradan gidin. Hoşça kalın. Ha, ne? İşte ben seni de şuraya sokalım canım. Ay, iğrenç. Seni şuradan alalım. Geriye çek kaç. Evet yok. Nerede, ben neden benden kaçıyorsunuz? Bakın sinsi arkamdan geliyorlar bir de namussuz. Gidin. Ben hiç kimse sevmiyor mu yani? Ben o zaman gideceğim. Hoşça kalın size. Şöyle bir fake atsam yine yakalayamıyorum. De sinsi sinsi arkamdan geliyorlar bir de ya. Önümden değil de neden arkamdan? Alın size. Beni sevmiyorsunuz. Tamam. Bu ne zaman bitecek acaba? Fikriniz var mı? Şşş, fake. Arkadaşlar ne zaman bitecek bu? Buraya doğru gidiyorum. Şöyle bitecek galiba. Artık yeter yani, bitsin. Arkadaşlar ben böyle bekliyorum. Ne zaman bitecek? Artık onu Allah bilir. Şükürler olsun bitti. İyi.
Uyan. Arkadaşlar ben aslında bu kadar çirkli bir değilim ama uyan. Tamam. Uy, uy, uy. Ay. Arkadaşlar. Buyu. Arkadaşlar adam nerede? What the? Hayır. Arkadaşlar şöyle bir şakalayayım. Siz de bir şaklayın olur mu? Tamam. Arkadaşlar şuradan başlatsam. Ha. Evet. Bir de şöyle yapsam. Evet. Şöyle şuraya doğru bir şaka alsam. Hı. Şuraya doğru bir şaka atalım.
No, that way. Yes. Agreed. Agreed. That way. Yes. That way.
Şuraya gidin bakalım.
Agreed.
Yine kara deliğe mi gideceksin?
Yes. Yes. No, this way. No, this way. No, that way. Agreed. No, this way. All right, that way.
Arkadaşlar yapması çok zevkli. Size de tavsiye ediyorum gerçekten oyunu. Şöyle herkese alının. Ben dokunmazsam gitmiyorlar. Ha, şuraya dokunayım. Oh, o zaman alın size. Oh.
Arkadaşlar karanlıklaştıysa benim suçum. Şarjı 15 demiştim şarjı. Şarj diyor. Bazı yaşlılar şarj diyor. Bu yanlış bir söyleniş. Güzel. Yani yaşlı yani insanlar da yani buna da yani bu söylenim hatasına da bir örnek olmazlar yani en azından. Doğrusu olmasınlar. Siz şimdi nereye gidiyorsunuz? Kara deliğe mi? Tamam arkadaşlar. Bu oyunun konusunu anlayabilmiş biri varsa var ya, yalan <laughs> söylüyordur gerçekten. Bu oyunun konusunu anlayabilmiş bu hayatta biri olamaz. İmkansız. Tamam arkadaşlar, tüm koruyu kara deliğe atacağız galiba. Arkadaşlar hiç dokunmayayım, ne olacak? Aa, itiyorlar. İtiyorlar. Katliam var. Ne oluyor? Doğrusu ben basmazsam düşmez. Evet. Sizinle vedalaşıyorum. Yok oluyorsunuz. Ay iyi ya. Alın size, yok olun. Gidin buradan. Toz olun. Arkadaşlar ne zaman bitecek bu acaba? Akşama kadar bitmeyecek gözüküyor. Şöyle. Şöyle yapsa oluyor. Arkadaşlar şöyle atayım şunları. Arkadaşlar bu akşama kadar sürecek mi yoksa ben mi yanlış anlıyorum? Atlayın atlayın. Şu dizi atlasın. Şöyle yapalım. Arkadaşlar ne oluyor ya? Arkadaşlar bitmiyor. Ben basmasam da atlıyorlar. Atlamıyorlar, ben basıyorum. Şöyle yapsam peki. Bir de arkadaşlar çok kolay yapıyorum çünkü en son benim tırnağım kırıldı gibi bir şey oldu. Ondan tırnağımın kırık tarafıyla çok güzel yapabiliyorum. Kırılmamış tarafıyla biraz daha zor. Arkadaşlar nasıl atacağız biz bunların tamamını ya? Şöyle büyükçe bir atsak. Bunun başkaları da gelmiyordur. Yani ben öyle umuyorum. Burası ölüm çukurundan başka bir yer değil. Neden buraya atlıyorsunuz?
Allah. Ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Şöyle ben de sizi yumruğumla atarım. Atılmıyor zaten öyle. Ben de o zaman iki elimi kullanıyorum arkadaşlar. Şunları atacağım artık, yeter. Atlayın. Toz olun. Arkadaşlar ne kadar fazla var bunlardan. Akşama kadar sürecek. Tamam. Şöyle şöyle. Herkes atlasın. Son durak. Arkadaşlar kaç saat sürecek bunların tamamını atmak ya? Anca bir 3-4 tanesi atılıyor. Nasıl bir şey bu? Arkadaşlar bilgisayardan oynamak gerçekten daha kolaymış. Ah tamam. Na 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 na. Arkadaşlar şöyle atlatayım şunları. Atlayın koçum, atlayın. Atlayın hadi. Korkmayın, atlayın. Ha şöyle. Kids. Üf ya, yapması çok zevkli ama hiç insan bitmesini istemiyor. Keşke Kids 2 de olsaydı. 3, 4, belki Kids 20. Hepsini indirirdim gerçekten. Ama oyunun paralı olduğundan annemin ne diyeceğini pek sanmıyorum. Yani arkadaşlar oyun kodlu ya. Lütfen o şeyi söyleme. İşte bunu. Çok üzücüydü ya. İnanamıyorum kendime. Nasıl oyunu bitirebildim? Arkadaşlar şimdi bu oyunu bitirdik. İki videoda yükleniyor. Hoşçakalın, dostça kalın.